Tamam. Tamam. Burası yeterli. Kır. Kır. Heh, tamam. İbo seninki bitti ya. Seninki bitti.
Ben de seninkini.
Seninkini büyük yaptım. İstersen biraz daha yapayım. Olur mu?
Ben büyük sevmiyorum.
Büyük tamam. Seninkini biraz genişlettim. Hı, ben de bakayım balık pişti mi? Heh, pişmiş. Bunu kutup ayısı yiyemez. Kömür kaldı. Bir şu etleri de kızartayım. Koş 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 koş. Merdiven koymalıyım ya. Baksana.
Emros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben
Hadi bakalım.
Ben yeni katırımı
Devam. Bir dakika.
Ben geldim.
Bir tane istif oldu. İbo istif çıktı. Hey, oradan çık bakalım. Çık lan. Sen de kim? Aha yakaladım seni. İbo? Bir dakika Steve 2 Lan Steve 2 kimdi?
Murat benim. Bilmiyorum.
Hayır.
Benim.
Hadi be Steve 2 idi demek. Steve 2. Sen miydin ya? Unuttum. Baştan unuttum. Steve 3 mü?
Ahmet. Niye? Gelme ya.
Tamam. Hadi be devam. Şuraya geniş. Lan göremiyorum ya, orta karanlık. Kazıldı. İbo hadi gel. Senin odanda uyuyalım. Lan tövbe estağfurullah, ne oluyor lan?
Gel.
Hadi. Neredesin? Ay vurmasaydın bari İbo. Hadi uyu.
Kim
Bir dakika. Burada çakırtı sesler duyuyorum İbo. Uyansana İbo. İbo uyan. Uyan. İbo?
Efendim.
Sesleri duyuyor musun? Tuhaf sesler oluyor. Şu yatağı düzelteyim ben.
Etrafa bakayım ben. He?
Ben geldim.
Sen İbo, bu kim?
Merhaba.
Sizler. Siz de kimsiniz?
Biz tanıdık kişileriz. Bizi tanımıyorsunuz tabii.
İçine koyduğumu unuttum.